Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Genel Başkan, Sayın Grup Başkanları, Grup Başkan Vekilleri, kıymetli arkadaşlarım, hepinizi şahsım ve Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına saygıyla selamlıyorum. Dün 100. yılıydı, huzurlarındaydık. Sevr'i yırtıp atanları, Lozan'ı yapanları, bu ülkenin tabu senetini işgalcilere kabul ettirenleri ve yedi düvele bu milletin gücünü gösterenleri, başta İsmet İnönü ve Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kez daha minnetle ve rahmetle anıyoruz. Meclisi selamladım ama bir arkadaşımız burada değil, bir arkadaşımız Silivri'de. Can Atalay'ı, onun şahsında Bakırköy Kadın Cezaevinde ve Silivri'deki gezi tutuklularını, ayrıca basın özgürlüğü için mücadele gününün ertesinde Merdan Yanardağ başta olmak üzere iktidarı rahatsız ettikleri için hakkın, haklının, halkın dilini kullandıkları, sözünü kurdukları, söyledikleri için tutuklu bulunan bütün basın emekçilerini de saygıyla selamlıyoruz. Ne yapmaya geldik? Keyfimiz yerindeydi. Bakanlarımız gibi, Beşli Çete'nin, sarayın müteahhitleri gibi, yandaş yazarlar gibi keyfimiz yerindeydi. Ne yapmaya geldik? Ne oldu da geldik? Daha geniş açıklayacağım. Ama dünden bugüne ne oldu derseniz, tek bir gün içinde bile seçimden önce tık çıkmayan bir yerde hizar sesleri gelmeye başladı. Akbelen'de Limak'ın ortağı olduğu maden sahasını genişletmek üzere köylüleri, teyzeleri coplayarak, gencecik insanları tekme tokat yerlerde sürükleyerek Akbelen ormanlarına saldırdılar dün. Akbelen'deki direnişi saygıyla selamlıyorum. Şanlıurfa'da, son olarak Şanlıurfa'da ama 6 ilde DEDAŞ'ın çalışanları elektrik dağıtım şirketinin görevini yaparken Diyarbakır'da geçmişteki elektrik işkencelerini hatırlatırcasına köylünün, çiftçinin canını yakan, onlara yeni nesil elektrik işkenceleri yapan, bu sıcakta bırakan, ürünlerini yakan, evlerine haciz götürenlerin ve bir de bunun yanında bu hizmet sırasında hakkını alamadığı için sendika talep eden, zam talep eden, bunun için kapının önüne koyulan 300 tane DEDAŞ işçisinin de direnişinin yanındayız. Onların şahsında Türkiye işçi sınıfını selamlıyoruz.
Mazot alamayan çiftçilerin ekin söktüğü, bağları söktüğü görüntüleri izliyoruz. Türkiye Mühendis Mimarlar Odası'nın üyelerinin, şehir plancılarının, mühendislerin asgari ücretlerini belirleme yetkilerini daha dün ellerinden almaya kalktınız. Amasra'daki maden kazasını milletvekilimiz takip etti. Oradaki işçiler mahkemede Soma'dan Ermenek'ten farklı olmayarak üretim baskısı altındaydık, üretim baskısı faciayı getirdi dedi. Daha dün İstanbul'dan Ankara'ya yürümek isteyenlerin önüne setler çekildi. Daha dün internete %70 zam geldi. Daha dün ilaca %30 zam geldi ve kur 14 euroya ayarlandı. 1 euro 14 liraya. 29 lira olduğu için reel kur, yine ilaç bulunamıyor, yine kanser tedavisi aksıyor, yine gencecik küçücük çocuklar, yine nadir bulunan hastalıkların çocuklarının tasalı ailelerinin içi yanıyor, ilaçlar bulunamıyor. Biz o yüzden dedik ki tatil zamanı değildir, meclis zamanıdır dedik, onun için geldik. Yaşattığınız büyük ekonomik buhranın, yaptığınız seçim ekonomisinin sonuçlarını tartışmaya geldik. Biz dedik ki 14 Temmuz günü gitmeyin, nereye gidiyorsunuz dedik. Bu kadar dert var, tasa var, nereye gidiyorsunuz dedik. Kamu emekçisi, beyaz yakalı, mavi yakalı işçi, motokurye, plaza çalışanı, apartman görevlisi, çiftçisi, mühendisi, işçisi, memuru, emeklisi sizden çözüm bekler. Oyları aldınız, bir hafta bir torbaya batırdınız, çıkardınız. Bir hafta anayasa dışı bir ek bütçe yaptınız, tatile gittiniz. Nereye gidiyorsunuz dedik. Gelin konuşalım, gelin tartışalım, gelin çalışalım, yaraya merhem olalım, bu zulmü bitirelim dedik. Ama geldik, çağrıyı yaptık. 277 kişi, partileri, grupları, kendileri irade koydu, buraya geldi. Bir başka grup açıklama yaptı. Tam kadro geleceğiz, yoklamaya girmeyeceğiz. Dışarıda beklediniz. Niçin beklediniz? Görüşmeler başlayamasın diye. Muhalefet 200'ün altında kalırsa toplanamasın diye. Nerede? Parlamentoda. Hangi kelime? Konuşmak, konuşulan yerde. Peki gittiniz, döndünüz. Peki o parayı nereden harcadınız?
Size verilen maaşlar maaş mıdır, hak ediş midir sanıyorsunuz? Hepimize verilen maaşların adı yurt içi daimi yolluk ve harcırahıdır. Siz millet için icap ettiğinde gidin, günü geldiğinde buraya gelin diye verilen her birisi tüyü bitmemiş yetimin alnının teri olan, tüyü bitmemiş yetimin babasının alnındaki ter olan o her bir kuruşla uçaklara bindiniz, araçlara bindiniz, buraya geldiniz ama o yetimin hakkı konuşulmasın, savunulmasın diye kuliste beklediniz. Biz meclisi açınca koşup geldiniz. Neye geldiniz? Neye geldiniz? Birazdan bu önergeye ret oyu vermeye geldiniz. Neye geldiniz? Genel görüşme açılmasın demeye geldiniz. Neye geldiniz? Birazdan okunacak çalışmalara devam önergesi. Gitmeyelim, burada kalalım. Bizden medet umanların ümidini boşa çıkarmayalım önergesine hayır oyu vermeye, tatile devam etmeye oy kullanmaya geldiniz. Milletimize şikayet ediyoruz. Halkımıza şikayet ediyoruz. Bu tutum söz verip de tutmadıklarınızın elbette elbette pişmanlıkları vardır. Eleştirmeye, öf demeye utanıyorlardır, sıkılıyorlardır. Ya daha geçenlerde oy verdik ama bu kadarını da hak etmedik diyorlardır. Ama şunu unutmayın. Örneğin bugün şu anda Çalışma Komisyonu Başkanı olan, komisyonu yazın çalışma kararı aldığı halde çalışmayan çalıştırmayan Vedat Bilgin, 5000 günde emekli olacaksınız, borçlanın dedi. Borçlandılar, 5700-5900 gün sonra oldu. 110 bin lira daha bul emekli olmak için, bulamıyor. Seçimden önce halledeceğiz dedi. Halletmeden gittiniz, komisyonu açık çalıştırmıyor. 9000 günde emeklilik olur mu diyordu Bağkurlular. İsyan ediyorlardı. 7200'e indireceğiz dedi Vedat Bilgin. Yapmadan gittiniz, komisyonu açık çalışmıyor, çalıştırmıyor. Staj mağdurları var. 2000 sonrası kademe bekleyenler var. Uzman çavuşlar, astsubaylar, sözleşmeli erler, kamu mühendisleri, kamu teknikerleri, kamu eczacıları, emekçiler, akademisyenler, 3600 ek gösterge mağdurları, yardımcı hizmet sınıfı personeli, Aile Bakanlığı'nda ek dersli çalıştırılanlar, geleceği yurt dışı dışında bir hedef kendine koyamamış gençlerin çaresizlikleri, maaş artısı beklentileri boşa çıkarılan ve herkes zam alırken taban ücrete, esas ücrete zam yapmadığınız için sen 7500 lira hak ediyordun, 7500'e devam et dediğiniz, seçimden sonra unuttuğunuz emekliler sizi burada bekliyorlardı.
Kaçtınız, gittiniz. Bugün tatile devam için geldiniz. Bunu milletin vicdanına, sizin vicdanlarınıza, evlatlarınızın, torunlarınıza karşı sorumluluklarınıza, bu millet için and içtiğiniz anayasaya sorumluluğunuzu hatırlatıyoruz. Diyoruz ki birisi dedi diye tatile gidilmez. Birisi dedi diye tatile devam edilmez. Bir kişiye her şey emanet edilmez. Ben bu oylamayı sizin vicdanınıza emanet ediyorum. Vicdanıyla oy kullanacaklara selam olsun. Tek adamın yetkisine teslim olanlara yazıklar olsun, yazıklar olsun, yazıklar olsun. 14'ünde apar topar, hızla, torba yasalarla MTV'yi ikiye katladık. Kurumlar vergisini arttırdınız. Yetmedi, yetmedi. Cumhurbaşkanı kararıyla 8 olanı 10, 18 olan KDV'yi 20 yaptınız. Yetmedi, harçları %50 arttırdınız. Yetmedi, motorinde ve benzinde ÖTV litre başına 5 lira bir gecede. LPG'ye 4 lira bir gecede. Bir gecede akaryakıta %23 zam yaptınız. Seçimden bugüne kadar akaryakıta %81. Türkiye tarihinde yok, dünya tarihinde yok. İğneden ipliğe, ekmekten süte her şeyi zamlandıracak olan akaryakıta %81 zam yaptınız. Niye yaptınız diyorum ki? Niye çoğul konuşuyorum ki? Doğru, isyan eden, laf atan, kaşını kaldıran haklı. Onun suçu yok. Onun suçu bütün yetkiyi bir kişiye vermiş, ona tabi olmuş olmakta. Bu zamları ne bu parlamento, ne bu parlamentoyu oluşturanlar, ne onlara yetki veren millet iradesi. Bunu sen 50+1'i bul. Bul ve kenarıya çekil. Oyu ver, birini seç, herkesi o seçecek. Oyu ver, birini seç, her şeye o karar verecek. Oyu ver, kenara çekil. Oyu ver, tarihsel bir kazanımı terk et. Bundan sonra artık 5 yıl boyunca bu işlere karışma denen, yani insanlığın 900 yıllık kazanımlarını elinin tersiyle iten, bu toprakların 220 yıllık demokrasi yürüyüşünü reddeden ve bir kişinin kararıyla her şeyin olmasına, ta o padişahlık dönemlerine, 1200'lerde Magna Carta ile birlikte o kralın elinden söke söke alınan o yetkiyi, bütçe yetkisini, bütçe hakkını bir kişiye teslim eden iradeyle mücadele ediyoruz. Arkadaşlar, devletin Devletin iki tane eli var. Biri alan, toplayan sağ eli, bir tanesi veren, dağıtan sol eli. Bu ikisinin dengesine bütçe, bunu kullanmaya bütçe hakkı diyoruz. Şurada oturduğunuz o her koltukta, üzerimize giydiğimiz kıyafette, yakamıza taktığımız kravatta bu insanlık aleminin en büyük kazanımının payı var. Bize milletvekili demelerinin, bizi yetkilendirmelerinin sebebi eskiden bu işlere bir kişi karar veriyordu. Kral karar veriyordu, padişah karar veriyordu. Nice isyanlar, nice kanlı mücadeleler, nice anlaşmalar, nice barışlar, nice sulhnameler en sonunda buna halkın temsilcileri olsun, vergiye rıza göstersin, yapılacak hizmeti müzakere etsin dediler. Bugün bu düzen müzakeresizliği dayatmaktadır. Bugün bu düzenin burayı 75 gün tatile sokan aklı da, biz aldık yetkiyi, gidin 1 Ekim'e kadar ayak altında dolaşmayan diyen akıl da, muhalif gazeteciyi hapse tıkan akıl da, bundan böyle herhangi bir meslek örgütünün raporundan suç çıkaran akıl da, bir sendikanın ortaya koyduğu yaklaşımı politik bulan ki en doğal hakkıdır ve bunu şeytanlaştıran yaklaşım da müzakeresizlik kültürüdür. Parlamentoyu yok saymak, sivil toplumu yok saymak, meslek örgütlerini yok saymak, tek adama saraya teslim olmaktır. Olmaz olsun böyle düzen, olmaz olsun böyle rejim. Ha, başka kanıtım var mı? Var kardeşim. 16 Nisan rejime kasteden anayasa değişikliğinde muhalefet hayır oy kullandı. Evet oyu neleri kaldırdı biliyor musunuz? Gensoruyu kaldırdı. Güvenoyunu kaldırdı. Sözlü soruyu kaldırdı. Bakanı bu koltuktan kaldırdı. Biz dedik ki otursunlar. Biz dedik ki bakan olsun ki millet yasama, yürütmeden hesap sorsun. Siz dediniz ki hayır olmayacak. Bugün AK Parti Cumhurbaşkanı yardımcısı gelse, görüşmeleri renklendirse, zenginleştirse. Siz o anayasada o bakanı oradan kaldırdınız. Siz yürütmeyi buradan kopardınız. Siz tek adamın, benim ve atadıklarımın bu meclise sadece yemin etmek için bu kürsüye gelme, bütçe zamanı gelip burada zaman zaman hadsizce müzakereler etme ama günü geldiğinde sözlü soruyu yanıtlama. Günü geldiğinde hesap verme. Verilen gensoruda burada partileri dinleyip kendini savunma hakkı yok. Ben bilirim, ben seçildim, gerisine 5 yıl boyunca kimseyi karıştırmam diyen saray aklı işte sizi karşınızdaki boş sandalyelerle selamlıyor. Sizin eseriniz, ancak bu millete bunu siz çektirdiniz, siz yaptırdınız.
Seçimden önce gençlere, sade gençleri okuyayım. 10 gigabyte internet nerede? Yapmadan gittiniz. Telefon ve bilgisayarda vergi muafiyetiydi. Onları katladınız, vergilerini arttırdınız. Kamuya ilk atamada mülakat kalkacaktı. Yapmadan sırra kadem bastınız. Her toplum kesimi için böyle. Ve maalesef bir gerekçe. Ek bütçe lazım. Niye? Asrın felaketi, deprem felaketi. Hepimizin bir kez daha başı sağ olsun. Onun için ek bütçe lazım. Ondan önce de torbaya 800 milyar bütçemsi maddeler koymuşlar. Toplam 1.9 trilyon ilave para. Kimden? Memduh amcadan, Sadriye teyzeden, Abdullah enişteden, Hasan'dan, Ayşe'den, Rabia'dan, Fadime'den. Hepsini topluyorsunuz. Gerekçe asrın felaketi deprem. Aynı yerden bakıyorsunuz. Maliyeti depreme gidecek para 527 milyar lira. Yani %27'si depreme, geri kalanı sizin iş bilmez, liyakatsiz ya da seçim ekonomisine dayalı kötü yönetiminizin sonundaki borçlara. 4 liranın 1 lirası Allah gani gani halal etsin depremzedeye, geride kalanlarına, şehrin kaldırılmasına, 4'te 3'ü, %75'i bu saray rejimine gidiyor. Ve saray rejimi özetle şöyle söylüyor. Ben yaptım, ben ettim, ben yedim, hesabı garibanlar ödesin diyor. Biz bu garibana hesap ödeten, bu yoksulu bir kenara iten, onu sadece seçime birkaç ay kala bir şekilde oyunu alıp ondan sonra yok sayan anlayışı kökünden reddediyoruz. Bakın, oylar çalındı çalınmadı tartışması vardı. Sandıklara sahip çıkabilecek mi muhalefet? Sandıklardan oy çalınıp çalınmadığına şunu söyleyeyim. Evet, oylar çalındı. Ama sandığa girdikten sonra değil. Sandığa girmeden çalındı. Nasıl çalındı? Evet, yoksulsun, güvencesizsin, işsizsin, geleceğinden endişelisin ama tehlike büyük, arkama geçmelisin. Bir beka sorunu ve sonunda eğer onlara oy verirsen teröristler gelir. Onlara oy verirsen din elden gider, bayrak iner ve ezan susar diyerek insanların açlığına, yokluğuna, yoksulluğuna rağmen ama montaj videolarla, ama bütün televizyon ekranlarından düpedüz yalan beyanlarla, ama vicdansızca, ahlaksızca olduğu biline biline, tekrarla, tekrarın gücüyle bunu yaptınız. Gün oldu utanmadan domatesin fiyatına bakma, bir mermi ne kadar dediniz. Bunun Hitler'in propaganda bakanı Goebbels'e Butter butter diyor anneler. Alman çocukları tereyağı istiyor. Beslenemiyorlar, zayıf bir kuşak yetişiyor.
Diyor ki Alman çocuklarının tereyağına değil, Alman tanklarının gres yağına ihtiyacı vardır. Çocuğun tereyağını tankın gres yağına gösterip de oy toplayan zihniyete de yazıklar olsun. Ve biz gidersek ezan susar, bayrak iner, din elden gider, devlet gider. Şimdi ne oluyor? Toplandık. Bunu söyledikleriniz, o teröristler sabah ezanını okuyan müezzinin hakkını savunmak için buraya gelmişler. Günde 5 vakit camiye namaza giden emekliye attığınız kazığı dile getirmek için buraya gelmişler. Sınır boyunda nöbet tutan uzman çavuşun, uzman erbaşın hakkını aramak için buraya gelmişler. Her gün, her gün madenlerde 3 vardiya ölüme inip çıkan işçinin de pandemiden bu yana hakkını ödenmez deyip bir türlü hakkını ödemediğiniz sağlık emekçilerinin de çocuklarına et alamadı diye kemik alıp kemik suyuna bir şeyler yapmaya çalışan annenin düğümlenen gırtlağına da ya da KOBİ'de olsun, kendi şirketinde olsun bu kötü ekonomik yönetimimizden dolayı iflasa sürüklenip hayatın bir tarafında ölümle kalım arasında, iflasla şeref arasında gelip giden küçük esnafında
Buyurun toparlayın.
hepsinin vebalini oy aldığımız ve analarının ak sütü gibi helal oylarıyla bizi buraya yollayan, iktidar olamadığımız için kızan, bu zamları yapmayacağımızı bilen, yoksulu kayıracağımızı bilen, kimsesizin kimsesi olacağımızı bilen, bize inanan, güvenen ama sizin sandığa atılmadan çaldığınız o oylarla o saçma sapan TRT'sinden Anadolu Ajansı'na kadar devletin her imkanını, atadan, dededen, Atatürk'ten kalan kurumları istismar ederek ve anayasaya aykırı, kanunlara aykırı bir şekilde manipüle ederek yaptığınız seçim döneminden sonra başımız dik kardeşim, dimdik ayaktayız. Kimsesizlerin kimsesiziz. Yoksulların yanındayız. İşsizin yanındayız. Kadınların, gençlerin yanındayız. Bu memlekette sizi müzakeresiz kimseyi
Vermiyoruz yani.
Sayın Başkanım ama
Hadi hüküm.
Kimsesizlerin kimsesi olmaya, yoksulların yenilen haklarını savunmaya, esnafından memuruna, çiftçisinden emeklisine, bize oy verirken bugünler olmasın diye bize oy verip buraya yollayanların haklarını sonuna kadar savunmaya, tatil yapanların keyfini bundan sonra da sıkça kaçırmaya, tatil yapamayanların, karnını doyuramayanların, çocuğunun yüzüne bakmakta zorlananların, esnafın önünden geçemeyip arka sokaktan dolananların haklarını aramak için buradayız. Mecliste mücadele edeceğiz. Sokakta mücadele edeceğiz. Meydanda mücadele edeceğiz. Akbelen'de de Silivri'de de mücadele edeceğiz. Bu milleti size ezdirmeyeceğiz. Hepinize saygılar sunuyorum.